Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ev yapma yarışması yapacağız. Yanımda Mahmut var. Evet. Kendisi şu anda yarışıyoruz onunla. Evet. Yanımda gördüğünüz gibi. Ben kendi evimi yapacağım. O da kendisini. Şu anda yarışa başlıyoruz. Onunla yarışıyoruz. Çok kişiyle başka cür yapıyoruz. Gördüğünüz gibi o da şimdiden başlamış bile. Biz de hadi başlayalım. Hadi. Kendi karakterimizin suratını yapacağız. Gördüğünüz gibi.
Bakalım. Yapıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdilik Mahmut yaptı çok şeyi ama ben de yapacağım.
Şekilde yapmayı başarsak
Gördüğünüz gibi yapıyoruz şu anda.
Yap bakalım.
Yapıyoruz işte.
Evet, diziyorum.
Evet. Çok güzel. Hızlı bir şekilde.
Evet.
Şöyle yapmaya devam ediyorum.
Evet, yaptık buralarda çok yer yaptık gördüğünüz gibi.
Bakalım. Çok güzel şekilde yapmaya
Evet, her şeyi yaptık artık, bazı şeyler oldu.
Tamamlayacağız, sonra güvenli hale
Yani ayaktan ta kafaya kadar mı yoksa şey mi?
Tamamlayalım ve hızlı bir şekilde.
Yani sadece kafayı mı, onu Mahmut belirleyecek.
Çok güzel.
Evet, az önce söyledi.
Kollarını
Dediğine göre tam kafaya kadarmış. Yani ayaktan. Bu da benim şehrim.
Aynen, ben de devam ettiriyorum.
Orayı da bir zamanlar göstermemi istiyorsanız
Şurayı şöyle dizmeye devam edersem
Bunu arkaya doğru
yorumlara like atın.
çok güzel olabilir.
çoğaltacağım hemen.
Çok yani market falan var.
Aynen. Yoksa o da yapamayız.
Bakın bakalım. Çoğu şeyi yaptım artık.
Tamamlıyorum şimdi.
Şurası benim bastonum.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi burayı da yaptık.
Ya yanlış mı yaptık ne
Yani çok şey oldu.
Yapıyorum.
Oraları bitirmiş gibiyiz.
Arkaya doğru uzatacağım.
Hadi hadi hadi.
Kafasını yapmadan önce arkaya doğru uzatıyorum şimdi bunu.
Şurayı da eksik yapmamalıyız. İşte bu. Şimdi.
Hadi birazcık kalınlaştıralım.
Yapacağım.
Buraları da yapalım. Evet. Burayı da bitirdik.
Değiştir bakalım.
Evet.
Evet, güzel oldu bence.
Tamamdır. Şimdi sıra kafasında.
Mahmut söylüyor ki az önce yazdı.
Evet.
Kafaları yatak odası olsun demişti.
Ağzını koyalım.
Ben de öyle mi yapayım daha düşünemedim.
Evet.
Sonra karar vereceğim.
Şuna resmimize bakalım.
Evet, göz yaptım. Göz daha da güzel. Bakın kırmızı. Şuna bak.
Robotun. Ben de evet tamamlıyorum evimi.
Gözlüğü bile yapmış.
Arka
Ben de saçımı yaptım.
tarafında.
Dışarısı tamamladık. Şimdi eve dönüştürüp güvenli hale getireceğim.
Bir zamanlarda bunu yani kendi korsan karakterimle yapmamı istiyorsanız ya like atıp abone olmayı unutmayın.
Olarak başlıyorum. Şuraya
Ne kadar çok like gelirse o kadar da çok böyle videolardan çekeceğim. Evet. Burayı böyle yaptık. Şurayı da şöyle.
yaptım.
Benzedi ama değil mi bana?
Etrafını lava çevireceğim önce.
Çevir bakalım.
Evet.
Şurayı birazcık güçlendireceğim.
Diken yapacağım.
Çoğu zaman creeper falan geliyor. Zombi geldiğinde yani birazcık da güvenli
Evet.
Demirden yapıyorum.
olmak zorunda değil mi?
Yaparken yanabilir.
Yani güvenli olmazsa güzel de olmaz.
Evet. Kapı yapıyormuş. Şuna bakın.
De şöyle.
Ne konuşamadım.
Etrafına diken dizeceğim.
Tamamdır.
İşte dikenleri de şöyle şuradan koyalım.
Oo, korumayı artırmalıyız çünkü zombi saldırılarından kurtulmalıyız.
Evet.
Hadi şuradan da diktik.
İşte bu.
İkimizi güvenli olacak.
Oo güzel oldu obsidyen.
Dizelim.
Dizmeye başlıyorum tekrardan.
Peki öne nasıl gideceğiz onu tam kararlamadım.
Aynen.
Neyse işte.
Hızlı bir şekilde dizmeye başladım.
Onu da sonra düşünürüz.
Şöyle bir dakika.
Hadi biz yapalım.
Şöyle dikenleri dizelim.
Gördüğünüz gibi
Oo, dikenlerle en büyük korumayı yapmalıyız.
güzel oldu ama.
Etrafına güvenlikler ekleyeceğim. Korumalar.
Mahmut söyledi ki belki de gerçekten de birbirimize bakmayalım.
Korumalar bile koyuyor.
Evet.
Sen az önce bana baktın diyor. Ben de yazayım.
Koy bakalım, ben de koruma koyuyorum. Hazır mısın?
Ben sana
Evet.
Hızlı bir şekilde.
bakmadım.
Şuna bakın.
Oo.
Bu diken dizmiş. Bunları koyacağım önce.
Yazmış ki yalan söyleme.
Dikenlerimi neden gördün sen ha?
Silahlı güvenlikler.
Şuraya korumaları da dizelim.
Hızlı bir şekilde şuradan ne koyacağımızı bulmaya çalışıyorum.
Bana yazdı ki yalan söyleme ben seni
Evet.
Evet.
gördüm diyor.
Oo.
Tam yazayım. Tamam. Evet.
İşte bu. Evet, şuraya da şöyle şu çalılardan koyarsak daha da güvenli hale getirebiliriz.
Şuraya şuraya dizelim.
Aynen, hızlı bir şekilde
Evet. Şunları da.
Hepsi de buraya doğru bakıyor böylesine.
dizelim hem de böyle. Oo, daha ben korumaları koymayı unuttum.
Hı-hı.
Onları da koyacağız.
Güzel oldu ama.
Şunlara bakın. Bunların etrafında lav
İşte bu.
Saçım birazcık
yapacağım şimdi.
Aynen.
iğrenç dursa da yine de güzel oldu.
Oo, lavları daha da çok koyuyor. Biz de her yere
Evet.
Şuraya lav
lavlar koyalım.
Koy.
yaptık.
İşte bu, tamamdır.
Bunların etrafına şimdi kaktüs dizeceğim.
Vay güzel oldu ama yerim ha, değil mi?
Nasıl yaptım?
Güzel olmuş bence.
Evet. Şöyle hızlı bir şekilde tamamdır.
Güzel olmuş.
Alalım.
Neyse birazcık abarttım.
Çok güzel.
Koyacağım.
Özür dilerim.
Hızlı bir şekilde şöyle şuraya da dizelim.
Yani neyse.
Aynen, koy bakalım.
Evet.
Oo, şuraya da şöyle bir tane daha koyacağız.
Buraya böyle koyduk bunları.
Bunlar çok sıkıntı olabilir ama daha büyük koruma yapıyor bak.
Kaktüsler. En iyisi bence korumalar oldu.
Evet. İşte bu. Aynen.
Buraya da bir bedrock'tan yer yaptık ki birbirimize bakmayalım ama pek şey yaramıyor.
Ediyor.
Gördüğünüz gibi ben bakıyorum.
Korumalar koymaya başlamadan önce
O bakıyor mu bilmiyorum ama ben bakıyorum işte.
Doğru. Kaktüsleri tamamlıyorum hemen.
Gördüğünüz gibi kaktüsleri dizmeye devam ediyoruz.
korumalarımızı bize koyalım. Daha sonra geliştirmeye devam edelim. Aynen, daha evimizin içinde yaparız.
Gördüğünüz gibi bakalım nasıl. Oo iyi yapmış.
Koymaya başlayacağım.
Oo, korumaları koymaya başladım ben, tamamdır.
Oo zombiler. Zombi kral koymuş.
Zombi koyuyor korumalara.
Ben de mi koysam diye onu düşünüyorum. Şimdi koyarsam koyarım. Şimdilik bilmiyorum. Koyacak mıyım, koymayacak mıyım?
Oo, çok güzel.
Evet. Zombi kral koyayım mı? Diyor. Hayır. Sanırım koymayacağım. Ya da koyacağım bilmiyorum.
Şöyle.
Ama yine de bilmem gerekiyor.
Oo, hızlı bir şekilde korumalı bir ev yapmaya devam ediyorum.
Onu öğrenmeliyim. Belki de koymayacağım. Ama koyabilirim. O bu zombilerle dizmiş buraları.
Güzel oluyor.
Ama benim de silahlı adamlarım var.
İçerisini düzenlemeye geçeceğim. Aha, güvenlik kameraları.
Oo. Aha.
İşleme geçelim.
Silahlı adamlarla onu da yenebilirim.
İşte bu şuradan şöyle hızlı bir şekilde.
Evet, şuralar kameraladım.
Arka tarafı koruma altına aldık.
Dediğim gibi güvenli olacak.
Aynen. Evimizi koruma altına almak için arka tarafı da koruma altına almalıyız.
O yüzden arka tarafları da yaptım. Ki
Dikenleri evin arkasına
ne oldu lan?
Aynen şöyle hızlı bir şekilde.
dolduracağım.
Evet, buradan böyle yaptım ki şey kaktüsler kırılmasın.
Evin arkasını diken dolduruyor musun? Şöyle hızlı bir şekilde. Hemen tamamdır.
Buralar böyle böyle yapıyorum.
Şimdi
Çok güvenli oldu.
bir şekilde.
Güzel. İşte düzenlemeye başlıyorum o zaman hazırsanız evi.
Evet, buradan böyle.
Evin içine düzenlemeye başlıyorum.
Burası çok karanlık. Buraları bir meşale.
Şöyle hızlı bir şekilde.
Evet.
Şuradan düzenlemeye başlayabiliriz.
Bakalım nasıl yapacağız.
Tamamdır.
Doğru merdiven
Kafaya kadar şuradan şöyle merdiven koyalım. Merdivenler.
Şunlardan koyup çalıştırmalıyız hatta. Doğru. Şöyle.
Güvenlik odası burası olacak.
Evet, kafamı için yaptım şu anda.
Evet.
Kamera koyacağım.
Güzel.
Burası benim yatak odam olsun diyorum da.
Tamamdır. Başka bir şey var mı? Şunlardan da şuraya koyarsak.
Sanırım evet.
Oo, hatta şu dondurmalardan koyalım.
Ya da hayır, bilmiyorum. Bilmiyorum sanırım. Çok da iyi bilmiyorum ama burası yatak odası olsun mu?
Şuraya yatak koyacağım.
Evet.
Şundan takacağım
Aynen.
Gördüğünüz gibi yaptık.
Bu şekilde geliştiriyorum ben de.
Pencerenin bir tanesini şuraya koyacağım.
Aha.
Buradan cam koyalım.
Pencere koyuyor ve bir dakika, bizde pencere koyacak yer yok.
Güneş de durmadı ha saçıma göre.
Aynen be.
Şuraya koyalım bir tanesini.
Şurayı da şöyle.
Evet. Yatağımızı nereye koyalım?
Şuradan da şöyle koyduk camı.
Şurayı şöyle bir odalı şekilde yaparsak.
Şuraya şöyle perde.
Çok güzel.
Koltuklar
Evet.
Tamamdır.
ekledik.
Şuraya perde.
Buraya televizyon.
Aha. Hemen şuraya da bir tane düğme koymalıyız.
Evin içi güzel oluyor.
Şuraya bir bunu koyalım.
Gizli kapı yaptın mı sen?
Şuraya kasa, kasa.
Şuradan girebiliriz. Bakın böyle.
Gizli kapı yapmış olamaz.
Buraya dev kasa, buraya
Ben
Oo, çok güzel.
da küçük kasa.
yapmadım.
Aynen, ben de gizli kapı yapamadım.
Evet, buraya da bundan, bundan.
Evet.
Yani çok şey koydum.
Şuraya atacağız. İşte bu. Şuraya da bir tane daha çarpı.
Mahmut diyor ki bitirdin mi? Bende az kaldı diyor.
Evet.
Ben de yazayım.
İşte bu.
Tamamdır.
Evet, bende de az kaldı.
Aha, şu neden koymayı unuttuk ki?
Yani çok da az değil de yani birazcık az.
Aynen be. Şunları kaldıralım buradan. Oo, gizli bir oda.
Şunu da.
Evet.
Burası da, buraya da şunlardan ekleyelim.
Şöyle inelim bakalım aşağıya doğru. İçerinin ışıklandırmasını da çok güzel yaptım.
Çok da güzel olmadı gibi ama yine de güzel bence.
İçi biraz küçük.
Oo, evin içi küçük ama
Takalım.
Evet, buraya da zil koydum.
çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamamdır. Şuraya bir tane de şunu koysaydık çok iyi olabilir.
Buraya da taşlar koydum. Çok da güzel durmadı ama neyse.
Evet, tamamdır. Benim evim de bitti.
Sen de yaptın mı? Oo, benim evim de bitti.
Bana diyor ki ben çok şey yaptım, bitirdim mi?
Tamamdır, evleri bitirdik. Bakalım hangimiz evi daha güzel olmuş. İçlerini gezeceğiz şimdi.
Evet, bitirdik. Gördüğünüz gibi.
Evet, evin içini gezelim şimdi.
Oo.
Burada onun evi var.
Dışarıdan koymayı unutmuş olabiliriz be.
Şuraya zombileri dizmiş.
Aynen.
Şuraya ateş bırakmış.
Bir şekilde girelim bakalım.
Giriyoruz içeriye.
Evet, sen evin içine Evet, baktın mı?
Demir kapı. Zil.
İşte bu.
İçeri girdik.
Hoş geldin evime.
Güzel olmuş.
Aynen bir evin içine
Yazdı ki güzel mi?
Yapmış.
Güzel.
Oo, mutfak burası.
Buraları doldurmamış.
Çok iyi.
Aa, şuraya havalandırma koymuş.
Evet. Burada güvenlik kamerası var.
Şuraya da demir kapı.
Evet, burası oluyor.
Tuvalete demir kapı mı koymuş?
Buraya. Oo, aynen.
Yazdım.
Buradan yukarı çıkabiliriz.
Diyor ki ne olmuş?
İşte bu. Bilgisayarlar var.
Evet, buraya dev bir koymuş.
Bak şuna. Aha. Evet. Buradan girdiğimiz anda burada kaktüsler var.
Yazayım ki niyetten dev.
Oo, silahlı korumalar. Aha, zil.
Diyor ki
İşte bu.
misafirler iyi baksın diye.
Oo, banyo da çok güzel olmuş. Aynen, mutfak da var. Evet.
Alın.
Evet, çıktı buradan da.
Yazdı ki beğenmedim.
Oo, iki tane yatak. Ah be, şuradan
Benimki daha da kötüydü.
Evet arkadaşlar, bugün kendi karakterlerimiz evleri yapıp güvenli hale getirdik.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi.
Sizce hangimizin evi daha güzel oldu?
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Yorumlara yazın. Eğer bu ev diyorsanız yorumlara.
Hoşça kalın. Bay bay.